Merhaba değerli dostlar. Evet, üçüncü bölümle kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hadi bakalım göreve gidelim. iki bin dört yüz otuz metre. Oha, bu ne lan? Çok uzakmış. Hiç şey yapmayalım, direkt tramvayla gidelim. Telefona bak bakalım ne var telefonda. Spidey'cim.
Should you just be standing here like that?
Evet, gidiyorum. Polise de bir selam vermedik ama. Kaplara.
Hey, Peter.
Hey Peter demeden biz girdik aksiyona yalnız. Bit hızı çok iyi oluyor. Şu an PlayStation oynuyorum. Uzaktan bağlantıyla. Çok sa- sabit şu an. Hiç yükselip düşmüyor. Büyük ihtimalle ekran kartı çok yorulmadığı için herhalde. Öyle tahmin ediyorum. Çok merak ediyorum. Görüntü nasıl olacak? Güzel çıkacaksa görüntü. Daha God of War oynayacağız. Aa, bunlar kim lan? Eyvah, üstlerine beton dökecekler.
The Maggia Dons.
Look who it is. The Bug. Just in time for the broadcast.
Bak bize diyor böcek. <laughs>
Broadcast?
Canlı yayın. Vay.
Good evening, New York. Welcome to tonight's entertainment, the changing of the guard.
Aha. Eyvah. Çok öleceğiz. Çok. Adamları kurtarmam lazım herhalde. Umarım yapabilirim. Umuyorum.
Remember when honor and loyalty weren't just words? When the Maggia were feared and respected? Tonight, the good old days are coming back. Help! Help! Wish I could join the festivities.
Hadi Spidey.
Sit tight. I'll be seeing you all real soon.
Adamın ayak sesleri çok fena. Bizi çok fena döver.
Once I shut off the cement mixer, the Dons are gonna get buried alive. Stopped it. For now. Now to keep them off the controls.
Hop, bir saniye, bir saniye.
Can't let them get back on the mixer. I sure hope I beat Yuri here.
Eyvah. Ya bu geldi gene ya. Üf.
Cement level's still low. Gotta keep it that way.
You ready for a new New York? The Dons just need to hold on a little longer.
Sen ver bakayım onu bir. Ya şunu öldürmem lazım benim, şunu.
Gotta get that guy away from the mixer.
Sen şunu ver.
Someone order a sardine can full of pinstripe polyester?
Evet. Eyvah, ayılar da geldi. Uçanlar geldi.
You know, guys, it'd be way easier for me to beat you if you just put down the shield.
Gel gel.
No, cement mixer's running again.
Ayıları ve bunu öldürmem lazım.
Gotta keep pushing.
Lan nasıl vurdun onu sen?
You guys cool if I call those things dig boys? Oh, I think it's gonna catch on. Everyone thinks shields are so cool, but honestly, oh, no, they are cool.
Oha, bunlar da geldi. Eyvah eyvah.
Dons are down, another dig boy. How many cup holders do you guys have in there?
Hey, what you call him?
I, uh, dig boys?
The hell is wrong with you?
I don't know, man. You come up with a name for them.
How about you're dead?
Figures.
What?
Safe again. For the moment.
Eyvah. Bu geldi gene. Eyvah. Bu çok fena ya.
Cement's up to their necks. Not good. Oh no, the mixer shorted out. Can't be turned off.
Kaç kaç.
Gotta try webbing the mixer itself. Come on, extra strength web formula. Please hold, please hold.
Lan R bire basıyorum işte.
Got it. Guess I can add cement proof to my webbing's list of features.
Tamam, hallettik. Oo, bir tane kal. Nerede o? Lan sen var ya sen.
Sen var ya sen. Vay be, ölmedik bu sefer. Bu sefer ölmedik. Bu sefer ölmedik.
Everyone hold tight. We're gonna get you out of there.
Dons will be safe with the police. Now for Mister Tall, Dark, and Flat-Headed.
Hmm. Ay, buna da hiç gitmek istemiyorum. Ama gidiyoruz. İlk karşılaşmamız olacak herhalde. Of of of.
Nice work, Bug. Kinda spoiled my big night, but we'll roll with it. Risks of live T V. You like? Project Olympus in action. Finished it up while you were playing with the Dons.
So that's what they're wearing in Paris this season. Hate to say it, but brushed gunmetal is not your color.
Evet.
I'm trying to revitalize the mob over here. That takes long-term leadership. Now, I'm long-term.
Your parts warranty may be long-term, but you? You're nuts.
Biz akreple de ahtapotla da savaştık dostum. Sıkıntı yok da.
Nah,
Seni çözelim bakalım neyin var.
I'm just a guy who knows a thing or two about P R. The city don't take the Maggia seriously no more. Don't respect us. But after they see me break you in half, all that's gonna change.
Oo, şu an canlı yayınlıyorlar bizi.
Time to bring back the glory days.
Başlıyoruz, hadi bakalım. Oo, bunlar kaçacağız demek.
Oh, I fought some hardheads in my time, but never this hard. Oh, that is one hard head!
Anladım, tamam.
There! I can attack right after he finishes his charge!
Bir dakika dostum, şunu al. Tamam tamam tamam. Bir saniye, bir saniye, çözmeye çalışıyoruz şu an. Oo, çok dövüyorsun.
Can't let him get me with his head! I should probably try to avoid that!
Of, çok fena döv, tamam. Bundan kaçacağız. Sıkıştırıp vuracağız. Başka çare yok. Adamlar önemli değil. Adamları hallederiz. Yine öldük. Bir kere ölmeden yapamıyoruz. En az bir kere.
Oh, that is one hard head! There! I can attack right after he finishes a charge!
Evet, aynen böyle. Vur.
I should probably try to avoid that!
Şimdi şundan var.
Really see this ending well for you?
Ama siz bir gir, siz bir karışmasanız çocuklar. Aa, nasıl öldüreceğiz bunu?
I've punched a lot of heads. Yours has to be the hardest.
Of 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 of.
You asked for it! Never touches the ground.
Oo, çok fena dövüyorlar ya. Şu küçükler gelmese çok güzel olacak da. O zaman ilk power'la öyle yapacağız. Şunu alalım.
There! I can attack right after he finishes a charge!
Oo, ona da almadı. Neredesin?
Oh, that is one hard head!
Aa, göremiyorum ki.
Should probably try to avoid that.
Ama hem haritada saklanıyorsun hem nasıl olacak o iş? Beceremiyorum ki ben onu.
You really see this ending well for you?
Oho.
I don't see this ending for me at all.
Ah, çok zor. Zorlanıyorum yani. Şu küçükler işi bozuyor ya. Küçükler gelmese. Çok geliyorlar kardeşim. Bu kadar çok. Bir de harita dar olan çok fena.
You gotta stay clear of his head. Ow! Punching his head is like punching a wall made of solid steel. Gloves up! Should probably try to avoid that.
Evet evet evet.
Boss sends his regard.
Evet, aynen böyle dostum. Heh. İlkin tamamladık, evet.
You got guts coming after the head of the Maggia.
And I'd like to keep them on the inside, thanks.
Of of of. Oy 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 oy. Ah. Of. En baştan başla lan. İlk yerden başla, ikinciden başlama.
You got guts coming after the head of the Maggia.
And I'd like to keep them on the inside, thanks. I should have recorded this. You gotta be faster. Oh, that is one hard head.
Lan.
You're a freak, you know that?
Pot kettle, giant exoskeleton.
Ya nasıl yapacağız bunu?
I've punched a lot of heads. Yours has to be the hardest.
You like the new look, fighter?
Uh, it's a little bulky. You ever considered spandex?
Öl artık be, hadi be.
You're under arrest.
Vay be. Ne kadar zor hallettik ya. Halledemedik bile.
So yeah, turning yourself into a crime against nature, maybe not such a good idea.
Zayıf yönünü çözene kadar biraz zor oluyor.
Pal, you weren't listening when I said long term.
Allah'tan kimse izlemiyordu ama YouTube'da izleyecek tabii.
Old school Maggia's got patience. Knows how to wait till just the right moment to...
Oo.
Yuri.
Yuri çok kızdı.
What are you...
Sen karışma diyor.
Yuri, don't do this!
Yapma, suçlu olacaksın Yuri, yapma.
This is bad.
Ölmüyor ki adam. Ben de uğraştım Yuri'cim, ölmüyor yani.
Last time we met, you said something about fear. How do you feel now?
Just dandy.
Oo, vurdu lan ama bir şey oldu yüzüne adamın. Dur bakayım. Senin yüzüne ne olmuş? Öldü be. Tüh. Ölmedi de kafasına bir şey oldu lan. Ya to be continued. İnşallah. Bitti mi yani? D L C bu kadar mı? Vay be. iki saat yirmi beş dakikada bitirdik yani. Devam edecek diyor. Tabii şu an ne yapabiliriz? Şehre dolaşıp e, elemanın o en son sahnede gözüken adamın base'leri var. Onları yapabiliriz. Geçelim bunu.
Feel bad for the captain, but I'm glad this monster's dead.
Hiç sanmıyorum ben.
Who says he's dead?
Aha. Vay be.
Boss.
Iıı, çirkin bas. Ölür mü? Ölmez tabii. O kadar kolay mı o iş? Acaba Silver Şafağı'nda mı devam edecek bu? Tamam. Spider-Man, yeah, finish it, Turf Wars. Tamam. Onu bitirdik. Okey.